Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Diyorum ki kardeşime günaydın. Bana diyorum bununla gelin. Biliyorsunuz ki her zaman bu ısıtılmış, preslenmiş, kesilmiş. Preslenmiş o kadar değil de kesilmiş yaylara tepki gösteriyorum. Ve insanlar da zannediyor ki ben bu tarz şeyleri sevmiyorum. Şu markayı bulsam ben bile kendi Golf'üme takardım diyeyim sizlere. H R kalitenin adı. Boyası bile farklı. Ve bu araca yay uygulaması yapacağız. üç buçuk dedin değil mi Can?
Evet abi.
Nerede yazıyor? Hiçbir yerde göremiyorum. Yayın üzerinde mi yazıyor?
Yayın üzerinde de olur.
Nerede yazıyor? Bilenler bize söylesin.
Vallahi
Yoksa kodundan mı çıkıyor? Şu koddan çıkıyordur herhalde.
Evet abi.
Sağ sol bunlar fark ediyormuş. Bak bunda R yazıyor. R, L belki de I. Şunu bir tut. Öbürüne de bakalım. Yay uygulaması yapacağız ve sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu F ön.
Bu da F abi.
Bu da F ön. R, rear arka. Yani sağ sol değil de ön arka şeklinde ayırmışlar sadece. Aynen. üç buçuk santim dedi. Aracın şu anki duruşu bu. Şu şekilde çekelim. Bir dakika kaldırma. Metreyi getir. Şu lastik aralarını ölçmek istiyorum. Bir de değişimden sonra ölçeceğiz. Nasıl fikir? Güzel olacağına inanıyoruz. İnşallah güzel olur. İçinde kağıdı, faturası, her şeyi burada. O ne?
Bu da garanti belgesi abi.
Evet.
Kontrol kartı.
Yani kalite her zaman kalite olduğunu her zaman zaten söylüyoruz. Bunların fiyatını söyleyeceğim. Bir mahsuru var mı? Yani altı yüz yedi yüz liralık yay değil arkadaşlar. dört tanesi dört bin T L. Yay alırsanız eğer, aracınıza takarsanız eğer emniyetli bir şekilde kullanırsınız diyeyim. Fakat bu yaylar sanki biraz kalın gibi geldi bana. Şimdi bakacağız. Şunlar arkalardı. Evet doğru. Öbürleri önlerdi. Şu ön olanlar sanki biraz fazla kalın gibi geldi gözüme. Aracı şimdi kaldıracağız ve bakacağız. İnşallah doğru yaylardır. Bu tarz yaylar kullandığınız zaman arkadaşlar yay boşa çıkmıyor. Lastiğiniz boşa düşmüyor. Bundan dolayı da kullanabiliyorsunuz. Kesme yay neden karşıyız onu söyleyeyim. Kesme yaylarımız genelde orijinal yayları kestiğimiz için arkadaşlar bakla olarak zaten ince.
Biz ne yapıyoruz? İnce bakla olan yayı kestiğimiz zaman zaten çok fazla esnek olduğundan dolayı ne yapıyor? Ufak bir çukurda pat, arabanın altı olduğu gibi asfalta yapışıyor. Fakat bunlar kısa, kesme değil kısa ve aynı zamanda baklaları da kalın olduğu zaman, olduğu için kolay kolay esnemede asfalta yere yapışmıyor. Yani çalışma mesafesi bir nebze de olsa kısalıyor. Daha kolay, daha rahat aracı absorbe edebiliyor. Fakat orijinalden kesmiş olduğunuz yaylar maalesef ki bunu başaramıyor. Bu aynı şekilde presli yaylar için de geçerli. Presli yaylarda da genellikle şu baklalar birbiri üstüne biniyor. Yine konforlu bir sürüş elde edemiyoruz. Tabii ki şimdi diyeceksiniz ki ya işte parası olan konuşuyor, parası olan alıyor. Arkadaşlar kusura bakmayın, bu şekilde bir araca binip de yay ısıtmak da yay kesmek de bence yani doğru bir davranış değil. Neyse bir kaldıralım bakalım. Hayır, ölçecektik. Metreyi ver. Şimdi tut bakalım. Şunun ucunu bırak.
Bırak abi.
Ben genellikle şöyle janttan ölçüyorum. Ne diyor? on altı. Ön sol on altı. Arka on dört. Sol dedim, özür diliyorum, sağ. Şimdi soldayız. on dört buçuk. on dört buçuk. Ön sol on beş buçuk. Bir de değiştirdikten sonra çekeceğiz. Ayaklar boşta. Hadi kaldıralım. Kaldır aracı. Ve bakalım, o yaylar biraz gözüme fazla kalın geldi. Bunlar da sanki o kadar ince olmuyordu diye hatırlıyorum. Ya kalınmış. Tamam, kaldır. Kaldıralım, sökelim. Değişme esnasında da eğer ki önemli noktalar olursa sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Ön yaylarımızı, amortisörümüzü çıkarabilmek için arkadaşlar şu cıvatayı çıkarmamız gerekiyor. Taşıyıcı alüminyum olduğu için genellikle bu cıvata, ustalarımız iyi bilir ki kanser bir cıvata. Fakat atıyorum bir Ankara gibi, bir Erzurum gibi yolların tuzlandığı yerlerde bu cıvatalar oksit yapıyor ve kaynıyor. Çıkarması çok zor oluyor. Bu tarafta, Antalya tarafında böyle bir problem olmadığı için de herhangi bir oksitlenme yok. Gördüğünüz gibi metal tertemiz duruyor. Yıllarca ben Rusya'da bu problemi çok yaşadım. Çok bizi üzdüğü oldu. Onun için kolay bir şekilde iki tane üst Cıvatamızı çıkardık. Şimdi ne yapacağız? Şu alttaki cıvatamızı da sökeceğiz. üç tane de yukarıda komple bütün vaziyette çıkartıp alacağız ön taşıyıcılarımızı. İşte o bahsettiğim oksitler tam olarak bunlar oluyor arkadaşlar. Burada bu kadarcık çok çıkıyor, çok az ama daha fazla oksit olduğu zaman cıvata tamamen sarıyor ve çıkması çok güç oluyor. Taşıyıcıları söktük ve burada şöyle sıra dışı bir şey görüyoruz. Bakın. Sol taraf, sağ taraf. Ne görüyoruz? Sol tarafın duruşu gayet normal fakat sağ tarafın duruşu gayet normal fakat sol tarafın salıncakları büyük ihtimal değişmiş. Değiştiği için de bunu böyle yukarıda sıkmış arkadaş ve yerine geçirmiş. Bu şekilde olduğu zaman da ne yapıyor? Kısa bir sürede arkadaki burçlarımızı kopartıyor. Yani şu şekilde paralel takılması gerekiyor. Buna dikkat etmek lazım. Bütün salıncaklar için bu geçerli. Değiştirme işlemi yaparken de arkadaşlar şu şekilde baktığımız zaman amortisörün şu kısmının dönük olmamasına dikkat ediyoruz ki topladıktan sonra bunu çevirmemiz pek mümkün olmayacaktır. Bizi zorlayacaktır. Tam olarak salıncağın kanalına gelecek şekilde toplamamız gerekiyor, bilginiz olsun. Arka tarafın tek tarafını taktık arkadaşlar. Arka taraf e, öne nazaren kolay gözükse de ön taraftan daha zor. Arka tarafları takabilmek için tabii ki bu dingilli olan için geçerli değil. Burası bağımsız arka takım olduğu için biraz zor. Şu dört tane etraf cıvatası ve amortisör cıvatalarını viraj demirinin söktüm ama gerek kalmayabilirdi. Bunları değiştireceğiz büyük ihtimal. Amortisör cıvatalarını alttan söküyoruz. Dört tane traversin bağlantı cıvatalarını söktüğümüz zaman yayın tek ucu kupada olduğu için traversi komple hafif aşağı salıyoruz. Yaylarımız boşa çıkıyor ve yenilerini takıyoruz. Tabi anlatması kolay, yapması biraz daha sıkıntılı. Şu şekilde H R yaylarımız on numara. Yavaş yavaş toparlıyoruz. Ön taraf tek tarafını taktık. Gördüğünüz gibi mavi mavi masmavi oldu. Gayet güzel görüntü. Ve işlem bitti arkadaşlar. İndiriyoruz. Bijonları torklayacağız ve hep birlikte bakalım ne kadar düşecek. Tam indi mi? Evet. Yani bariz düştü ki şu anki pozisyonundan harici yine bir tık daha düşecektir. Bir, bir santim kadar daha. Bir üstüne baskı uygulayın. Ayağı al.
Tamam, metreyi getirin şimdi. Metreyi verin bir de ölçelim bakalım kaç çıkacak. Bura kaçtı hatırlıyor musun?
on, on dört buçuk
Evet. Ölç bakalım.
Şuradan
Düz tut. on dört buçuktu, on bir buçuk oldu. Yani üç santim.
üç santim abi.
Hani üç buçuktu. Öbür tarafa gel.
Zaman
Öbür taraf yarım santim yüksekti sanki. Bu tarafa gel.
beş yüz kilometre sonra herhalde bir yarım santim daha düşer diye düşünüyorum abi.
Evet, bura bir tık yüksekti ve aynı şekilde kaldı zaten. Gel. Bir de öne bakalım. Ön on altı buçuktu. Burası hatırladığım kadarıyla on altı. on iki oldu. Önler dört sanki. Ama gayet güzel durdu sanki. Önemli olan liftin ayakları girip çıkabiliyor. Kesik yaylarda en çok müzdarip olduğumuz konu. Aracı lifte alıyorsunuz ama kaldıramıyorsunuz çünkü liftin ayakları sığmıyor. İki tarafta on iki oldu değil mi?
Evet.
Evet, önler sanki dört, arkalar üç gibi oldu ama ikisinin ortalaması üç buçuk santim dediler zannedersem. Nasıl durdu Levent?
Çok yakışıklı oldu abi, eline sağlık.
Bence de çok yakışıklı oldu. Hayırlı uğurlu olsun, ne diyelim.
Teşekkür ederim sayende.
Güzel duruyor. Tekerlek davlumbazın içine gömülmediği sürece zaten pek bir sıkıntı olmuyor. Bu şekilde ağız tadıyla kullan inşallah. Bu videoda da söyleyeceklerimiz ve göstereceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Yayları kesmeyin, yayları kaynakla ısıtıp basmayın, yayları preslemeyin. Eğer ki çok seviyorsanız bu tarz şeyleri, kendi canınızı ve diğer canlara değer veriyorsanız bu şekilde orijinal spor yay alıp kullanmanızı tavsiye ediyorum. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun, hoşça kalın.